İyi günler. Batı Ermenistan Devlet Televizyonu Türkçe haberleri sunar. Önce özetler. Ballymote Kitabı, Kelt atalarının Ermenistan ile bağlantısı. Batı Ermenistan Haftalık Dergisi'nin 65. sayısı yayımlandı. Şuşi Teknoloji Üniversitesi'nde Artsakh Ulusal Kurtuluş Hareketi'nin 35. yıl dönümüne adanmış bilimsel seminer. Kahramanca Ak Dağ Savaşı. Hayatta kalmak için 4 yıllık zafer mücadelesi. 110 yılın dersleri Türklerle gelecek geçmişi tekrarlamakla tehdit ediyor. Biz Artsakh halkı olarak mücadeleye devam edeceğiz. Batı Ermenistan'ın 19. yüzyılın sonlarına ait gümüş kolye bojoj. 14. 15. yüzyıllara ait Ballymote Kitabı, Kelt atalarının kökeninin Ermenistan olduğunu doğrulayan eşsiz bir tarihi belgedir. Kitabın bir sayfasında Hz. Nuh ve soyundan gelenlerin resmedilmesi ilginç bir tesadüftür. En eski Kelt metinlerinin çoğu Nuh'un öyküsünü kendi öyküleri olarak kabul eder. Nuh, Kelt patriği olarak kabul edilir ve Nuh'un gemisi hikayesi ise Kelt ırkının köken hikayesi olarak kabul edilir. Ballymote'un kitabının bir sayfası Nuh'un gemisinin kalem ve mürekkeple çizilmiş çizimleriyle dolu. Resimde biri taç giymiş ve elinde asa tutan 4 erkek ve 4 kadından oluşan bir grup resmediliyor. Sol üst köşede zeytin dalına sahip bir güvercin var. Bu illüstrasyona eski İrlandaca'da şu yazı eşlik ediyor. Geminin hazırlanması burada, aşağıda Armenia Dağı. Ballymote kitabı İrlanda'nın Dublin kentindeki İrlanda Kraliyet Akademisi'nde tutulmaktadır ve MS23 P12 olarak kataloglanmıştır. Her ne kadar orijinal el yazması genel kamuoyuna açık olmasa da bazı kurumlar ve çevrim içi arşivler belirli sayfaların yüksek çözünürlüklü dijital görüntülerini sağlamaktadır. İrlanda Kraliyet Akademisi koleksiyonunun bazı bölümlerini dijitalleştirdi. Dijital arşivleri aracılığıyla veya doğrudan akademiyle iletişime geçerek görselleri görüntüleyebilir veya sipariş edebilirsiniz. Ayrıca Ortaçağ İrlanda el yazmaları konusunda uzmanlaşmış bazı kütüphaneler veya web siteleri bu sayfaya ait görseller veya bağlantılar içerebilir. İlginçtir ki çoğu antropolog Keltlerin Ermenistan'a özgü olmadığını iddia ediyor.
Ancak 1850 yılına gelindiğinde Kelt kültürünün bütün tarihçileri bunu doğruluyordu. Tarihimizin neden yeniden yazıldığı sorusu açık ve daha fazla araştırmaya değer. Bu durum yeni arkeolojik keşiflerin ve bilimsel paradigmaların evriminin bir sonucu olabilir. Sonuç, Ballymote kitabı Kelt ataları ile Ermenistan arasındaki olası bağlantıları vurgulayan önemli bir tarihi belgedir. Nuh'un gemisinin tasviri ve eski İrlanda yazısı eski Kelt metinlerinin anlaşılmasına ve tarih algısına ek katmanlar ekliyor. Modern antropolojik görüşlerle birlikte Ballymote kitabı gibi tarihi belgeler yeni araştırmalara ilham vermeye ve geçmişimizi yeniden düşünmeye devam ediyor. Makale, Batı Ermenistan Ulusal Konsey Başkanı Armenak Abrahamyan'ın arşivinden alınmıştır. Batı Ermenistan'ın haftalık Western Armenia dergisi, tarihi adaletin yeniden tesis edilmesi, Ermeni halkının haklarının korunması ve kültürel mirasın korunması gerekliliğini vurgulayan önemli misyonunu sürdürüyor. Haftalık derginin bu 65. sayısının kapağında güçlü Ermeni devletinin simgesi olarak çift başlı kraliyet hanedanının kartalı yer alıyor. Bu sembol Ermeni halkının Ardaşesyanlar Hanedanı döneminden bu yana sahip olduğu siyasi ve askeri büyüklüğünü ve bağımsızlık özlemini hatırlatmaktadır. Haftalık dergi Ermenice, Türkçe, İngilizce ve Fransızca dillerinde yayınlanmakta olup Batı Ermenistan'ın tarihi, hukuki ve kültürel meseleleri hakkında uluslararası toplumu bilgilendirmeyi amaçlamaktadır. Haftalık dergi, Ermeni halkının haklı haklarının tanınması ve korunması sürecine katkıda bulunan olgusal materyalleri, analizleri ve değerlendirmeleri sunarak tarafsız duruşunu sürdürmektedir. Şuşi Teknoloji Üniversitesi'nde Artsakh Ulusal Kurtuluş Hareketi'nin yeniden başlamasının 35. yıl dönümü dolayısıyla bilimsel seminer düzenlendi. Seminerde Gacar adlı Bilim Merkezi Müdürü, Tarih Bilimleri Doktoru Doçent Mher Harutyunyan bir konuşmada bulunarak Artsakh'ın bağımsızlık mücadelesinin farklı aşamalarını, ulusal kimliğin korunmasının önemi ve tarihi adaletin yeniden tesis edilmesinin gerekliliğini dile getirdi. Doçent Harutyunyan konuşmasında hareketin amacının tarihi gerçekler ve uluslararası hukuk ilkeleri temelinde Ermeni halkının kendi kaderini tayin hakkının gerçekleştirilmesi olduğunu vurguladı. Seminerin sonunda katılımcılar Artsakh'ın ulusal kurtuluş mücadelesinin güncelliğini koruduğunu, Artsakh hareketinin kahramanlarının uğruna mücadele ettiği değerleri korumak ve yaşatmak için ortak çaba göstermesinin gerekli olduğunu vurguladılar.
1915 yılında Batı Ermenistan'ın Sebastia eyaletinde bulunan Çat, Gemerek, Tentil, Burhan, Çepmi, Tekmen ve Yozgat Ermeni ahalisi Türk zulmünün ve vahşi şovenizminin timsali olan İttihatçıların canavarca pençelerinden korunmak için Akdağ'a tırmandılar. Toplam 200 yiğit 4 yıl boyunca 5000 Türk askeri ve binlerce öfkeli kalabalığa karşı eşitsiz ama zaferle sonuçlanan bir mücadele verdi. Sadece eski ve az sayıda silahla korkunç açlıktan bitkin, kışın donmuş, yazın güneşte kavrulmuş halde Akdağ'ın cesur adamları kader mücadelelerinden görkemli bir zaferle çıktılar. Akdağ'ın kurtuluş mücadelesi Şebin Karahisar, Van ve Edessa Urfa'daki kahramanlıklardan farklıydı. Bunların aylarca süren bir geçmişi varken Akdağ mücadelesinin ise yıllar süren bir geçmişi vardı. O dönemde tek bir kahraman erkeğin veya kahraman bir kadının sağ olarak ele geçirilmediğini belirtmekte fayda var. Bizim kahraman erkek ve kadınlarımız teslim olmayı bir aşağılanma veya onur kırıcı bir yenilgi olarak görüp bir umutsuzluk anında intihar ettiler. Bu özel fotoğraf 1916 yılının son aylarında Akdağ'ın tepesinde çekildi. Vurgulanan karede Akdağ'ın yenilmez kahramanlarından Gülinar Çavuş yer alıyor. Halep Valiliğine. Daha önce hükümetin İttihat Cemiyeti'nin emriyle Türkiye'de yaşayan Ermenilerin tümüyle yok edilmesine karar verildiği belirtilmişti. Bu emir ve karara karşı çıkanlar devletin resmi yapısı içinde kalamazlar. Kadın, erkek çaresiz ne olursa olsun, ne kadar zalim olursa olsun vicdan duyguları hiçe sayılarak varlıklarına son verilmelidir. 16-29 Eylül 1915 İçişleri Bakanı Talat. Bu kararnameden önce sürgünler İslam'a geçerek kesin ölümden kurtulabilmişlerse bundan sonra korkunç bir katliam, Armenosit başladı. Bütün Ermeniler her çeşit ölümlerle katledildiler. 20 Şubat 1988'de Dağlık Karabağ Özerk Bölgesi Halk Temsilcileri olağanüstü toplantısında Ermeni halkının iradesi dile getirilerek Sovyetler Birliği yönetimine Artsakh'ın Azerbaycan'dan çıkarılıp Ermenistan'a bağlanması talebiyle başvuruda bulunulması kararı alındı. Azerbaycan bu anayasal talebe karşı 35 yılı aşkın bir süre kaba kuvvetle karşı çıktı ve bu karşı çıkış 19 Eylül 1923'teki askeri saldırıyla sonuçlandı.
Sonuç olarak 150 bin Artsaklı yerinden edildi. Ancak ana vatanlarına dönme umudunu ve kararlılığını koruyorlar. 20 Şubat düşüncesi Artsakh halkının güvenli ve onurlu bir şekilde geri dönme hakkının uluslararası hukuka dayandığını hatırlatıyor. Ermeni halkı adalet ve tarihi hafızanın korunması mücadelesini sürdürecektir. Batı Ermenistan'ın kültürel mirası mücevherat sanatının sıra dışı örnekleri açısından zengindir. Bunlardan biri de bojoj olarak bilinen gümüş kolyedir. 19. yüzyılın sonlarına tarihlenen bu zarif mücevher parçası Batı Ermenistan'dan Ermeni zanaatkarlar tarafından yaratılmış olup geleneksel Ermeni mücevher sanatının yüksek sanatının bir kanıtıdır. Bojoj adı verilen kolye, narin iplik desenleri kullanılarak oluşturulmuş, ince işçilikle süslenmiş gümüş toplardan oluşuyor. Batı Ermenistan'da Ermeni ustaların yaygın olarak kullandığı bu teknik titiz bir çalışma ve zanaatkarlık gerektiriyordu. Bojoj şeklindeki takılar sadece estetik değere sahip olmakla kalmıyor, aynı zamanda koruma, güç ve refahı da simgeliyordu. 19. yüzyılda Ermeni kuyumculuk sanatı Van, Sebastian, Muş ve Erzurum gibi Batı Ermenistan'ın çeşitli şehirlerinde gelişmiş ve rekabet edebilir hale gelmişti. Ermeni zanaatkarlar yüksek kaliteli gümüş işçiliğiyle tanınıyordu ve eserleri hem iç hem de dış pazarlarda büyük talep görüyordu. Bugün bu eşsiz mücevherler sadece tarihi öneme sahip olmakla kalmıyor, aynı zamanda Ermeni halkının yüzyıllar boyunca yarattığı kültürel mirasın bir hatırlayıcısı olarak da hizmet ediyor. Batı Ermenistan'daki Ermeni nüfusunun Türk yetkililer tarafından Armenositle yok edilmesi sonucunda bu tür sanatın yaratıcıları yok edildi. Ancak eserleri Ermeni kimliğinin kanıtı olarak kaldı. Fotoğrafta görülen bu gümüş kolye sadece bir mücevher parçası değil, aynı zamanda kültürümüzün kalıcı doğasının tarihi bir kanıtıdır. Batı Ermenistan takı sanatının seçkin örneklerinden biri olarak Ermeni halkının hafızasında yaşamaya devam etmektedir. Sayın izleyiciler ve sevgili soydaşlarımız, bugün için bu kadarını öngördük. Hoşça kalın.